Değerli basın mensupları, kıymetli vatandaşlarımız, dün yapılan seçimler Erdoğan'ın milletimizden güven oyu alamadığını göstermişti. Şu an itibariyle sandıkların tamamına yakını sayılmış, yurt dışından gelen sandıklardan sadece üç yüz civarında sandık henüz sayılmaktadır. Bunlar da sonucu değiştirmeyecektir. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci tura kaldığı artık kesinleşmiştir. Cumhurbaşkanlığı seçimi, bir daha tekrarlıyorum, kesin olarak ikinci tura kalmıştır. Dün sandığa gidip oy veren herkese yürekten teşekkür ediyoruz. Katılım oranının yüzde doksana yaklaşması demokrasimiz adına sevindiricidir. Ayrıca sabaha kadar uyumadan sandıkları bekleyen, ıslak imzalı tutanakları alan sandık kurulu üyelerimize, okul bilişim sorumlularımıza, müşahitlerimize, avukatlarımıza ve tüm gönüllülerimizin çabalarına her türlü takdirin üstündedir. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Dün akşam sabaha kadar gösterdikleri büyük fedakarlığı yirmi sekiz Mayıs'ta da göstereceklerinden ve milletimizin tek bir oyunun dahi heba olmamasını sağlayacaklarından eminiz. Önümüzdeki on beş gün boyunca hakkı, hukuku ve adaleti bu ülkeye getirmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Milletimizin iradesi her şeyin üstündedir. İkinci turda mutlaka ama mutlaka kazanacağız. Millet İttifakı ipi önde göğüsleyecek, biz kazanacağız. Kazanan demokrasi olacak, kazanan Türkiye olacak.